İçimden geçirdiğim her şey Allah katında biliniyor mu? Allah, insanın sadece içinden geçirdiği ve hiç kimsenin bilmediğini zannettiği tüm düşünceleri de dahil olmak üzere her türlü şeyi bilir. Bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Göklerde ve yerde Allah O'dur. Gizlinizi ve açığınızı bilir. Kazandıklarınızı da bilir. Allah'ın sıfatlarından bir tanesi de habirdir. Yani Allah her şeyin iç yüzünden, gizli taraflarından haberdar olandır. İnsan karşısındaki kişilerden aklından geçen düşünceleri gizleyebilir ama Allah'tan gizleyemez. İnsan zamana ve mekana bağımlı bir varlıktır. Oysa Allah tüm bu eksikliklerden uzaktır. Zamanı, mekanı, tüm insanları, o insanların başlarına gelecek olayları yaratan ve her şeyin kaderini tayin eden Allah'tır. Bu yüzden Allah, insanın içini dışını, tüm düşüncelerini bilir. Bu gerçeği göz ardı ederek hareket eden kişiler hem dünyada hem de ahirette büyük bir hüsrana uğrayacaklardır.